Günlerde en önemli konu su tasarrufu. Eğer gönüllü olarak yapmıyorsak biraz da zorlama olması gerekiyor. Edirne'nin Keşan ilçesinde de böyle oldu. Su tasarrufu amacıyla çeşmelere otomatlar takıldı. Çeşmelerden alınan her beş litre su için bir lira ödeme yapılması gerekiyor. Peki bu gelirle ne yapılacak? Öğrencilere burs sağlanacak.
Keşan'ın nüfusu altmış beş bin. İlçeye su sağlayan Kadıköy Barajı'nın kapasitesi elli altı milyon metreküp. Ancak son günlerde barajın doluluk oranı dört milyon metreküpe kadar düştü. Su tasarrufu çağrısı yapan Keşan Belediyesi, çeşmelerdeki israfın önüne geçmek için de bir formül üretti. Kumdere mevkisindeki kuyulardan çıkarılan suyun aktarıldığı dört çeşme ücretli hale getirildi.
Su tasarrufu için başlatılan uygulamada belirli bir gelir elde edilecek. Elde edilen gelirle dar gelirli öğrencilere burs verilecek.
Su tasarrufu şu sıralar çok önemli ve artık su tasarrufunu da her zaman, artık suyun bol olduğu zaman bile devam ettirmeliyiz. Çünkü tüm Türkiye, dünya iklim kriziyle mücadele ediyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Gelir, Keşan İyilik, Sağlık ve Eğitim Vakfı'na aktarılıyor. Böylece ihtiyaç sahibi öğrencilere burs sağlanacak. Keşanlılar projeye destek verdi.
Suyu çok güzel, memnunuz.
Uygulamayla otomobil yıkama ve tankerlere su aktarma gibi amaç dışı kullanımların da önüne geçilmesi amaçlanıyor.